CrossFit nedir? Genel güç ve kondisyon programıdır. Sürekli değişen, yüksek yoğunlukta fonksiyonel hareketlerden oluşan bir spor dalıdır. CrossFit'in temelinde üç tane branş yer almaktadır. Bu branşlar temel jimnastik hareketleri, olimpik ağırlık kaldırış ve atletizm branşı. Bunların üçünün birleşmesinden oluşmaktadır. Bunları antrenmanlarımızda çeşitlendirerek yapıyoruz. Şimdi sizlere İstanbul Avrupa Yakası'nın ilk ve tek resmi box'ı olan CrossFit bin dört yüz elli üçü gezdirelim. Evet arkadaşlar, burası bizim salonumuzun orta bölümü. Burada kafesimiz var gördüğünüz gibi. Biz bu kafeste pull-up egzersizleri, yani barfixleri yapıyoruz. Aynı zamanda karın çalışmalarını yapıyoruz. Gördüğünüz üzere knee to chest, knee to air row, aynı zamanda toes bar dediğimiz karın egzersizlerini burada yapıyoruz. Kafeste aynı anda on beş kişiye kadar çalışma yapabiliyoruz. Burada bir grup çalışması yapabiliyoruz. Aynı zamanda kafesin üzerine kelepçeler takıp burada ağırlık çalışmalarımızı da gerçekleştirebiliyoruz. Snatch, normal gerçek kilosu altmış kilo. Aranızda altmış kilo dolduran varsa vücudu elini çekiyorum. Hemen altına itiyorum ve vücudu düzlüyorum. Doğru yapamazsanız zaten yüksek ağırlık kaldıramazsınız. Sanki çeviriyormuş ama. Burası bizim genel olarak jimnastik hareketlerini ve jimnastik çalışmalarımızı yaptığımız yer. Burada gördüğünüz gibi ringler var. Ringlerde biz kol çalışması yapıyoruz. Dips ve benzer hareketler. Ee, aynı zamanda sırt çalışmalarını yapıyoruz. Arkada gördüğünüz gibi sağlık toplarımız var. Sağlık toplarımızda da e, duvarlarda hedeflerimiz var. Hedeflerimize top çalışması yapıyoruz veya karın çalışmaları yapabiliyoruz. Plyometrik antrenmanları daha çok tercih ediyoruz ağırlık toplarında çalışırken. Yine burada halat var. Halatla tavana üç metre, üç buçuk metre yüksekliğinde tavana tırmanıyoruz ve tekrar iniyoruz. Çeşitli varyasyonları uygulayarak bu tırmanma, tırmanma hareketlerini, antrenmanları yapıyoruz. Burada traktör lastiklerimiz var. Bunların üzerinde balyoz çalışmaları yapıyoruz. Aynı zamanda traktör lastiği devirme ve fırlatma gibi egzersizler de yapıyoruz. Daha çok omuz bölgesi, squat ve aynı zamanda karın bölgemizi çalıştırmış oluyoruz. Evet arkadaşlar, burası bizim kardiyo çalışmalarımızı yaptığımız bölüm. Gördüğünüz gibi row'larımız var. Bu row makinelerinde biz daha çok kondisyon ağırlıklı antrenmanlarımızı yapıyoruz. Kuvvetli devamlılığı sağlıyor row. Bununla beraber yaptığımız çeşitli kardiyo egzersizleri var. Bunlar koşu, aynı zamanda ip atlamalı diyebilirim.
Evet arkadaşlar, burası bizim programlarımızı yazdığımız, haftalık challenge'larımızı yazdığımız ve maksimum derecelerimizi yazdığımız bölüm. Burada haftalık challenge'larımızı yazıyoruz. Örnek veriyorum, bu haftanın challenge'ı bir metre row. bir metre row yapıyoruz. İsimlerimizi yazıyoruz ve ardından skorlarımızı yazıyoruz. Squat, omuz press, deadlift, silkme, koparma ve çeşitli bazı hareketlerin skorlarını, maksimumlarını yapıyoruz ve buraya derecelerimizi giriyoruz. Gördüğünüz gibi derecelerimiz yazıyor. Genel olarak insanlar CrossFit'i kondisyon programı olarak sadece görüyorlar ve kilo verdiğini, aynı zamanda kütle artışının sağlanmadığını düşünüyorlar. Bu kesinlikle yanlıştır. Gördüğünüz gibi skorlar gayet yüksek. Bizim buradaki arkadaşlarımız çok yüksek kilolarla omuz pres, silkme, koparma, aynı zamanda da squat girebiliyorlar. Yani ciddi bir oranda da hipertrofi sağlıyor. Bu program her hafta değişiyor. Örnek veriyorum, pazartesi günü bir program varken salı günkü program tamamen daha farklı bir program. Yazıyoruz, biz burada üyelerimize bunları anlatıyoruz ve insanlar CrossFit antrenmanından genel olarak W O D'u yapmadan önce bu antrenmanları yaparak daha sonra W O D'a giriyorlar ve antrenmanlarını yapıyorlar. Tahtada yazılı olan programı arkadaşlarımız maksimum tekrarlarını giriyorlar. Silkme, koparma, aynı zamanda omuz press, bench press, squat, deadlift gibi hareketler bu bölümde yapılıyor. Bu bölüm genel itibariyle W O D dışında güç çalışmalarımızı yaptığımız bölüm. Evet arkadaşlar, salonumuzun bu bölümünde CrossFit mentalitesini anlatan bir tablo var. Gördüğünüz gibi burada beslenmenin ne kadar önemli olduğunu piramitte görüyorsunuz. Aynı zamanda metabolic condition, jimnastik, weightlifting, ardından spor geliyor. Bu CrossFit'in mentalitesini açıkça anlatan bir tablodur. Burası salonumuzun merkez bölgesi. Bu bölgede biz genel itibariyle grup derslerini yapıyoruz. Grup antrenmanları bu alanda geçiyor. Bu alan rekabete tanık olduğumuz alandır. üç, iki, bir, başla!
Can't be touched, can't be stopped, can't be moved, can't be rocked, can't be shook. We hot. When will you, will you learn? Came to get crunk, came to bring life, came to get started, came to get right. Turn down the music, turn up my mic. When will you, will you learn? I mean what I speak, do as I say. Hustle, I grind, don't get in my way. Pimping my, jacking my flow. Pay that police and duck my P O. I ain't going to court, you can call a judge.